Hepinize merhaba, ben Samet. Bugün sizlere bir eğitim videosu ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçen videolarımdan izlediyseniz oyun videosu çekiyordum. Bıraktım arkadaşlar farem kırıldığı için. Ben de ondan sonra kanal boş durmasın diye eğitim videosu çektim. Bu şu an dördüncü arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir yere gitmem gerekiyor. Şu anda video stokladım. Arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Bütün videolarımı üst üste atacağım arkadaşlar. Şu anda mesela bu videoyu çektikten sonra hemen atacağım. Eğer montajlamam gereken bir şey varsa yapacağım arkadaşlar ama bence olmaz diye umuyorum. İşte yapacağım öyle arkadaşlar. Şu an bütün videolarımı üst üste atıyorum arkadaşlar. Kartlardan öbür eğitim videolarıma ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi şu anda bütün videolarımı üst üste atıyorum. Gideceğim yerde internet olmayacağı için, çok fazla internet avantajı bulmayacağım için sanıyorsam bilgisayarımı da götürmeyeceğim. O yüzden şöyle bir karar aldım dediğim gibi bütün videoları şu an üst üste atıyorum. Arkadaşlar bugünkü eğitim videomuz ne? Mesela YouTube'a bir video çektiniz ve bunu ne bileyim çektikten 2-3 gün sonra atmak istiyorsunuz. Zamanlamak istiyorsunuz. Mesela hani videoyu atıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu atarken mesela şöyle ne bileyim şu an bugün tarih kaçıncı tarihteyiz? Haziran'ın 29'u. Siz bugün videoyu çektiniz diyelim. Mesela ne diyeyim Temmuz'un 5'inde yayınlamak istiyorsunuz. Şöyle yapın, Temmuz'un 5'inde hangi saat yayınlayacaksınız? Onu belirleyeceğiz arkadaşlar. Yani zamanlı bir şekilde YouTube'a video atmak. Şöyle arkadaşlar, şimdi daha iyi anlarsınız. Şimdi arkadaşlar Google'a geliyoruz. YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Şimdi daha iyi anlayacaksınız, bir dakika. YouTube'a giriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bekliyorum. Şuradaki artı kısmına basın arkadaşlar. Kameranın içinde artı var, oluştur diyor arkadaşlar. Oraya basın. Sonra video yükle deyin arkadaşlar. Video yükle. Arkadaşlar <laughs> bu arada yine çok fazla arkadaşlar kelimesini kullanıyorum. Kusura bakmayın, çok fazla onu kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar bekliyorum. Ve böyle bir panel çıktı karşınıza. Video yükleyin diyor şurada. Şimdi arkadaşlar siz buradan yüklemek istediğiniz videoyu seçiyorsunuz ya da üzerine atıyorsunuz. Dosya seçe tıklıyoruz arkadaşlar. Ya da videonun bunun üzerine sürüklüyorsunuz dediğim gibi. Mesela ben şöyle bir tane hemen ne bileyim attığım videolardan bir tanesini seçeyim. Tabi bunu atmayacağım. Şöyle aç diyeyim. Şöyle arkadaşlar. Tabi siz buraları ayarlayacaksınız. Ben hemen size nasıl yapılacağını göstereceğim. Şöyle bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Şöyle ben hemen şöyle geçiyorum buraları arkadaşlar. Şimdi işimiz burayla arkadaşlar. Zamanlı bir şekilde video atmak istiyorsanız zamanlı bir şekilde. İşimiz burayla. Geliyoruz arkadaşlar buraya, aşağı geliyoruz. Şurada planlayın var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve işte burada arkadaşlar.
İşte burada. Şimdi burada planladınız ya arkadaşlar. Hangi tarihte atmak istiyorsunuz? Buradan bir tarih seçiyorsunuz. Mesela bugün Haziran 29'u ve ne zaman? Şu anda bugün Haziran 29'u dediğim gibi. Mesela Temmuz'un 5'inde bu videoyu atmak istiyorsunuz diyelim. Temmuz'un 5'ini seçiyorsunuz arkadaşlar burada. Temmuz'un 5'ini seçiyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi tarih yerine böyle tıklıyorsunuz arkadaşlar ve buradan bir tarih seçiyorsunuz. Temmuz'un 5'i diyelim. Ondan sonra hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. Şöyle çift sıfır var, çift sıfır, çift sıfır. Buraya arkadaşlar, yani hemen yanındakine işte arkadaşlar, oraya tıklıyorsunuz ve buradan bir saat dilimi seçiyorsunuz. Mesela ne diyeyim ben? Ben tam 13 diyeyim. Aynen tam 13 diyelim. Tam 13 diyelim. 12 diyecektim. Ya işte neyse arkadaşlar, siz seçeceksiniz. Mesela tam zaten aynen 12'de varmış. İşte arkadaşlar buradan bir saat dilimi seçiyorsunuz. Mesela 13.00. Tabii istiyorsanız 13, 13'ü 15 geçe, yani 13.15 de yapabilirsiniz. 13.00 de yapabilirsiniz. Ben 13.00 yapacağım. Tabii bunu yayınlamayacağım. Ben sadece size gösteriş amaçlı, gösterme amaçlı yaptım arkadaşlar. Sonra buradan işte, yani sonra buradan değil. Eğer yani <laughs> nasıl desem, burayı yaptık zaten. Arkadaşlar istiyorsanız bunu ilk gösterim olarak ayarlayabilirsiniz. İlk gösterim olarak ayarlayabilirsiniz. Şöyle bunu tıklıyorsunuz ve ilk gösterim olarak ayarlıyor. Ya ben de oraya biraz sıkıldım. Sanıyorsam hani kanala ilk girdiğimizde böyle bir tane yer var ya, direkt video çekiyor. Sanıyorsam orası, eğer sanıyorsam, tabii ki tam bilmiyorum. İşte arkadaşlar böyle yapıyorsunuz, planlayın. Geliyorsunuz buradan tarihinizi seçiyorsunuz. Mesela 5 Temmuz, 4 Temmuz, 3 Temmuz, 6 Temmuz falan seçiyorsunuz arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Ondan sonra burada hangi saatte yayınlayacak arkadaşlar. Buradan seçiyorsunuz işte. Ben 13.00 yaptım. Siz başka bir şey yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar zaten işimiz bitiyor. Siz buradaki ayarları kendiniz yapacaksınız. Bu zaten videonun kendi ayarları arkadaşlar. Buraları kendiniz ayarlayacaksınız. Ben sadece size nasıl zamanlı bir şekilde video atacağınızı gösterdim arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Ben 5 Temmuz 2020 13.00'a ayarladım. Tabi siz başka bir şey de yapabilirsiniz. Yani siz başka bir şey de yapabilirsiniz. Benim yaptığımı yapmak zorunda değilsiniz yani. Yani şimdi saçma bir cümle oldu bu da. İstediğiniz bir tarihe, istediğiniz bir saate ayarlayabilirsiniz. İsterseniz ilk gösterim olarak da ayarlayabilirsiniz. Ben tik şey yapmayacağım arkadaşlar. İlk gösterim olarak ayarlamak istiyorsanız üzerine tıklıyorsunuz ve tik olacak. İstemiyorsanız zaten burası boş olacak. Ayarladık arkadaşlar. Sonra işte ya dilim dönmüyor. <laughs> Ayarladık arkadaşlar. Sonra ayarladık. Sonra burada planlaya basıyoruz arkadaşlar.
Planlaya bastım. Bastım, şu an yükleniyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar tabi sizin burayı donmanızı bekleyecek. Benim bu video biraz uzun galiba. Yok. Mesela arkadaşlar şu an bende yükleniyor ama belki sizde böyle olmayabilir. İnternetiniz hızlıysa. Şu an bende 2 çekiyor. Ben bu videoyu zaten az önce yayınladım Instagram'a. Sadece size göstermek amaçlı. Şu an arkadaşlar %17 yüklendi. Yüklendi. Tabi sizde böyle olmayabilir, internetiniz hızlıysa zaten şey yaparken yüklüyor yine de arkadaşlar. Eğer tam dolmadıysa böyle olur. Ben dolunca geri geliyorum arkadaşlar. Ha arkadaşlar, bir de bu yüklenene kadar buradan benim Instagram hesabımı isterseniz takip edebilirsiniz. Instagram takipçi hilesinin de videosunu çekmiştim arkadaşlar. Ona da kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi videomuza geri gelelim. Ve videoyu yine durduruyorum. Bu tamamlanınca geri geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an %92 oldu. Ve %93 oldu. Arkadaşlar zaten video yükleniyor derken burada gösteriyor. Videonuz hala yüklüyor. Yükleme işlemi tamamlanana kadar bu tarayıcı sekmesini açık tutun. Yükleme ve işleme tamamlandığında videonuz 5 Temmuz 2020 13.00 tarihinde herkese açık olacak. <laughs> Dilim biraz dönmedi, okuyamadım. Pardon arkadaşlar. Ve %96 oldu. Birazdan %100 olacak arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda stokladığım bütün videoları YouTube'a attım. İzleyebilirsiniz kartlardan. Yani kartlara koymazsam da tamam, zaten kartlara video koyacağım zaten. Kartlardan da ulaşabilirsiniz. Ve istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone ol ve kanalımdan da ulaşabilirsiniz o videolara. %98 yüklendi. Maalesef arkadaşlar bu videoların hepsini attıktan sonra, maalesef diyorum çünkü bu videoları hepsini attıktan sonra kanalımda video atmayacağım arkadaşlar. Çünkü bir sürü video attım şu anda. Bunlar yani köye gidince, dediğim gibi bir yere gidince <laughs> köyü itiraf ettik artık. İşte herkesin gibi ben de bir yere gideceğim arkadaşlar. Köyüme gideceğim. Orada internet bulamadığım için, internete ulaşamayacağım için size bu videolar atmam biraz zor olabilirdi. O yüzden ben de şimdi hepsini atıyorum ki boş olmasın yani kanal. Hepsini attım.
Hepsini attım kanalda. Bu da sonuncu olacak. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda hepsi YouTube'da. Bir de bunun işlemesi var. O hemen biter ya inşallah. Aynen. Hemen biter. Bu bitince de o zaman arkadaşlar karşınıza geleyim. Çünkü belki uzun süre ama sanmıyorum uzun sürmez. Şu anda yine durduruyorum videoyu. Bu %100 olunca geri geliyorum. Arkadaşlar %95 oldu. Yani %100 olmadı şu anda. Video uzamasın diye kapatacağım arkadaşlar. Aa, %99 oldu. Tamam, şimdi %100 olur. Kapatacaktım az da. İşte arkadaşlar zaten bunu attıktan ya işte bu %100 olduktan sonra 5 Temmuz 2020 13.00 tarihinde yayınlanıyor arkadaşlar. Tabi siz hangi tarihe ayarladıysanız yayınlanıyor arkadaşlar o tarihe. O tarihte ve o saatte yayınlanıyor dediğim gibi. Ben kapatayım arkadaşlar. Kapatıp basayım mı? Ya %99 oldu, bir bekleyeyim şöyle. Şöyle bir bekliyorum. En iyisi ben olunca yine geleyim ya. Arkadaşlar yine durduruyorum videoyu, kusura bakmayın. Arkadaşlar ben en iyisi kapatıyorum. Çünkü hiç bekleyemem yani arkadaşlar. Zaten şu an ben kapattığım için böyle oldu. İşlem sonlandırdı. Zaten dosya yüklemiş olduğu da bir video kopyası diyor. Ben o videoyu şu an paylaştım arkadaşlar. Yayında o. Arkadaşlar siz attıktan sonra burada gözükecek o zaten. Videonuz o tarihte yayınlanacak. Ben şunu şöyle bir kaldırayım. Videoyu sil. Zaten bende bir kopyası olduğu için bir daha şey olmadı. Tamamen sildim. Siz de burada gösteriyor arkadaşlar. Ne zaman tarih, hangi tarihe ve hangi saate yayınladıysanız zaten gösteriyor arkadaşlar onu. Yani yine kafam karıştı ya. Hangi tarihe ve hangi saate yayınladıysanız o tarih ve o saatte zaten yayınlanır. Şu anda arkadaşlar bu videoyla atmamla beraber şu an YouTube'da 4 tane videom olacak. Şöyle göstereyim istiyorsanız. Şöyle geleyim. Şöyle bekliyorum. Şu anda internetim biraz yavaş olduğu için arkadaşlar. Şöyle geleyim. Heh, tamam. Kanalımız. Arkadaşlar şu anda hemen gösteriyorum videolar dedim.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben ilk önce kanalımda şey olmadı işte. <laughs> Dilim dönmedi gibi bir şey oldu. İlk önce kanalımda böyle eğitim videosu vardı. Ondan sonra böyle bir video paylaştım. Bunu da izleyebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar oyun videosu çekmeye başladım. Oyun videolarım var. Ve sonra farem kırıldığı için bu videodan sonra, şu CS videosundan sonra farem kırıldığı için oyun videosu atamadım. Bu Zula hesabı inceliyordum. Onda oyun oynamadım ben. Farem kırıldığı için oyun videosu çekemedim. Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar üst üste video attım. Bu 4 gün önce, 2 gün önceydi arkadaşlar. Ondan sonra şu an 28 dakika önce bir tane atmışım. 22 dakika önce bir video atmışım. İkisini de bugün attım. Bununla beraber şu anda 4 tane eğitim videosu olacak kanalımda. 4 burada olacak. 6 tane eğitim videosu olacak kanalımda. Bunu yapmamın sebebi arkadaşlar biliyorsunuz. Bir buçuk ay kadar bir yere gideceğim. O yüzden bunu yapıyorum arkadaşlar. Hepsini attım. Çünkü dediğim gibi gideceğim yerde internet olmadığı için, internet şansı çok yakalayamayacağım için atamayabilirdim. O yüzden arkadaşlar bunlarda hepsini bir anda attım. Bu seferlik böyle olsun. Geldiğimde arkadaşlar, köyden geldiğimde yine videolara devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada YouTube banner'ım bu arkadaşlar. Eğer bunun da videosunu çekmemi istiyorsanız, tabi o köyden geldikten sonra bu videoya en az 20 like gelsin arkadaşlar. 20 like. Videom bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. O da 1,5 ay sonra falan gelir herhalde. İşte ne zamansa işte o videomda. Bir dahaki sefere görüşmek üzere arkadaşlar.